İnci.
Benim de arkadaşlar Yasin. Biliyorsunuzsa benim kanalım arkadaşlar. Bu benim.
Ha, e, evet. E, bu Yasin'in kanalı ve biz bugün Yasin'in kanalında bir oyun oynayacağız. Bu oyun Minecraft'tan farklı. Yani e, gördüğünüz gibi fotoğraftan da e, şey oynuyoruz yani e, birinci olan kazanır gibi bir oyun oynuyoruz.
Evet.
E, şimdi bizim rengimizi şöyle solucan dolabına girince bakınca şöyle bir renk koyduk. Mavi beyaz e, arası. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak kim başlasın Yasin?
Sen başla.
Sen başla. Tamam, Yasin başlıyor arkadaşlar. Şimdi savaşa hazırız.
Tamam arkadaşlar. Oyna.
Sonsuz oynuyoruz. Yani ancak arkadaşlar böyle yanınca e, yeniden başlıyor. Yani sonsuz.
Evet arkadaşlar.
Ne zaman yanıyorsan o zaman bitiyor oyun.
Ama reklamdan bas.
Anladınız mı?
Reklama olsa abla.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi burada böyle biz gidiyoruz. Gittikçe büyüyoruz arkadaşlar. Burada böyle pastadan, kekten, elmadan yiyoruz.
Evet, nam nam yiyoruz. Evet arkadaşlar.
Hmm, baya baya.
Burada arkadaşlar ben Minecraft'ta Survival çekiyorum biliyorsunuz Minecraft'ta.
Minecraft'ta.
Yarın da yarın da o video gelecek arkadaşlar. Burada siz neden abone olmuyorsunuz yani? Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın.
Ee, ve
Arkadaşlar burada bir tane bir tane ablamın da kanalı var ama o video atmadı. Ona da gidebilirsiniz.
e, evet neyse. Ee, şimdi böyle ilerliyoruz. Gidiyoruz etrafımızda şöyle e, aha bir tane solucan öldürdük arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bu solucanı başkası yemeden önce yiyoruz.
Ye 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 lam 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 lam. Yiyoruz arkadaşlar. Aha bir tane daha geldi.
Arkadaşlar bunları yiyince büyüyoruz. Tabii büyüyünce de böyle yani.
Evet. <laughs> Evet.
Şu an altmış sekizinci yer, yetmişinci yerdeyiz arkadaşlar.
İki saat oldu ya.
Ee, kilo olarak. Aa arkadaşlar iki kiloyuz şu an. iki. iki kiloyuz resmen.
Evet çok.
Çok az.
Çok az, evet ben de çok dedim.
Evet arkadaşlar, etrafımızda bir sürü büyük e, şey oluyor. Yani böyle solucanlar var ama biz daha e, yani iki dakika önce başladığımız için biz daha küçüğüz.
Küçük.
Ee, evet arkadaşlar. Başka yeke devam E, affedersiniz arkadaşlar. E, evet e, şimdi biraz daha büyüdük ve devam ediyoruz oyunu şu anda. Yasin oynuyor. Bakalım ne zaman yanacaksa ben de o zaman oynayacağım. <laughs> Şöyle böyle imalı imalı konuştum arkadaşlar.
Şimdi yanacak ama.
Arkadaşlar bazıları var ki sizin gittiğiniz istikamete gidiyor. Yani sizi e, yandırmaya çalışıyor. Yani oyundan çıkartmaya, ne bileyim öyle bir şey.
Bak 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 yandırmaya çalışıyorum ben.
E, arkadaşlar seksen üç T L, e, kuruşumuz var şu anda.
Oha seksen dört.
seksen dört oldu.
Evet.
E, gerçekten onlar çok önemli. Diyeceksin Yasin.
Değmem abla, merak etme beni.
E, e, evet.
Abone olmayı unutmayın bana.
E, istersen durduralım. Daha da büyüyelim, sonra devam edelim arkadaşlar.
Dur dur lan.
Ay ay oha arkadaşlar gördünüz mü?
Lan video durduramıyorum.
Yandı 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 yandı.
Video durduramıyorum.
Durdurma.
Durdurayım mı?
Dur dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben...
Şöyle arkadaşlar.
Oh!
<gasps> Yandık arkadaşlar, yandık.
Lan dur, ben reklama bakayım.
Neyse. Şimdi e, ben e, devam edeceğim.
Reklama bakacağız.
Yok. Ben devam edeceğim. Ee, arkadaşlar ben şimdi başka bir tane oyundan seçeceğim. Şöyle bir oyun. Bir dakika. Ee, reklam oldu arkadaşlar.
Ben...
Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer gerçekten. Farklı bir yer yani. Ee, deminden beri e, elmalar topluyoruz.
Oh.
Elmalar sayesinde. Aa arkadaşlar yandım. Şimdi e, Yasin devam edecek.
Ben oynayayım.
Bir dakika.
Siz oynayın.
Ar- arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar e, şey Yasin demin yandığı için şok geçirdim.
<laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
E, <laughs> arkadaşlar biz biraz hmm, böyle bir garip aileyiz.
Arkadaşlar yani ne diyeyim size?
Bu ne?
Nasıl söyleyeyim ki size?
Oh my god.
Oho. Biz benim ilk videolarım olduğu için ben biraz heyecanlı da olduğum için
Evet. Hadi arkadaşlar, hadi tıklayın ekrana ve yeniler gönderin lütfen.
lütfen arkadaşlar ya. Çok uğraşıyoruz bak.
Arkadaşlar burada bir şey var ki şöyle büyük şeylere değince
Bak sizin için bak yarın okul vardı, sizin için okula gitmeyeceğim bakın. O kadar video video çekeceğim diye. Eğer arkadaşlar bu bu videoyu on beş abone gelse, altı altı dakika geçse bu bu ilan videosu gelecek. Hem de ablamla birlikte gelecek, merak etmeyin.
istersen devam et gel. Devam etmek ister misin Yasin?
Abi benim sıramdı. Benim sıram.
Ee, arkadaşlar altı dakikadır artık video çektik ve bence artık bu kadar yeter. Ee, bence çok güzel oldu videomuz. E, şimdi bu videoyu oynamak isteyenler e, anlar yani bu video aslında ion yazınca ion e, Google'da e, bu oyun çıkıyor zaten. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Hepinize tavsiye ederim. Ve görüşürüz arkadaşlar.